Evet sevgili seyircilerimiz, Profesör Doktor Aygül Demirol konuğum. Kendisi uzun yıllardır tüp bebek tedavileriyle ilgileniyor. Yurt dışında çalışmaları oldu ve şimdi Türkiye'de çiftlerin yüzleri gülsün diye, efendim evlerine bebekleriyle gitsin diye çiftlerimiz yenilikleri de uyguluyor. 0530 040 70 05 ve 06'dan ararsanız sorularınızı değerli hocama sizler de yöneltme şansına sahip olabileceksiniz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Meral Hanım. Sağ olun.
Şimdi tüp bebek tedavisinden bahsederken elbette sizi konuk etmemiz kaçınılmazdı. Çünkü ara ara alıyorum yayınlara, yenilikleri de soruyorum çünkü size program esnasında. Hocam Türkiye'de 30 yıldır uygulanıyor ama her geçen gün laboratuvar değişiyor. Teknikler değişiyor. Sorunlar, yeni yeni tespit edilen sorunlara karşı da yeni tedaviler, Ar-Ge'ler yapılıp uygulamaya alınıyor. Şimdi en çok biz bu tüp bebek merkezlerinde laboratuvarda neler oluyor bunu merak ediyoruz. Laboratuvar neden bu kadar önemli ve bir laboratuvarda standartlara uygun neyin mutlaka alması lazım?
Tabii şimdi tüp bebek tedavileri klinik alanda ve laboratuvar alanda iki yönde de çok hızlı şekilde gelişiyor ve ikisi birbirinden ayrılmaz bir bütün esasında ve vakaların da buna göre değerlendirilerek baştan planlamalarının bu şekilde yapılması gerekiyor. Yani şöyle bir anlayış yok esasen. İşte hanımlar gelir belli yaşta, standart protokoller var, standart ilaçlar verilir, yumurtalar alınır, spermlerle birleştirilir ve otomatik bir sistem içinde transfer yapılarak gebelikler elde edilir. Ne yazık ki bazı hastalarımız bu şekilde olduğunu zannediyor ve çok da bu konuda bilinçli değiller. Sektörde hizmet veren bazı meslektaşlarımız da hani bu çok detaylara girmiyorlar ve konuya aynı şekilde bakmalarını beklemiyoruz ama bazen bir kavram kargaşası oluyor. Tabii ki her çift gerçekten hani sadece sözde değil, özde bireysel olarak değerlendirilip çifte özel tedavi prensibiyle yaklaşılarak gitmesi gerekiyor. Tabii ben çok uzun yıllardır hem klinik boyutta hem laboratuvar boyutunda bu konuda emek vermiş birisi olarak ikisinin birbirinden ne kadar ayrılmaz bir bütün olduğunu biliyorum ve vakalarımıza da bu şekilde destek olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ve esasen biliyor musunuz, temelde çift bizimle ilk temasında çok güzel bir zaman ayırarak onları dinlemek birçok şeyin ipucunu veriyor aslında.
Ve bizim gibi referans merkezlerine çok sayıda tekrarlayan başarısızlıkla ve hakikaten zor vakalar başvurduğu için bizim mecburen iyi olmak zorundalığımız var.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu anlamda da onlara vakit ayırarak, detaylarına hakim olarak özel tedavi yöntemlerini planlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Tabii tüp bebek laboratuvarının normalde ruhsatlandırılması için belli genel prensip ve kurallar var.
Türkiye'de bunlar çok sıkı denetleniyor değil mi hocam? Yani hani o laboratuvara ait böyle hep şehir efsaneleri var ya yıllardır.
Evet, evet,
Bizim yaptığımız bütün yayınlara rağmen, sizlerin anlatmasına rağmen hep kafalarda bir soru işareti var.
evet.
Acaba karışır mı? Acaba dondurulduysa çözüldükten sonra embriyom kaliteli bir bebek, yani canlı doğum, eve bebeğimle gitme şansım daha mı az, daha mı yüksek? Bunlar hep kafalarda soru işareti. Ama Türkiye'de biliyorum ki bakanlığın kontrolünde ve çok sıkı denetleniyor. Doğrudur değil mi bu?
Öyle sevgili Meral ve haklısın, yıllar içinde ara ara hep kafa karıştırıcı bazı haberlerle gündemde bu konular yer aldı ve ailelerin hala da bir sıkıntıları, merakları, endişeleri olabiliyor.
Hı.
Ve tabii onlar bize geldiğinde biz kendimiz gibi çok profesyonel bir yaklaşım onlardan beklememeliyiz. Yani bir vatandaş olarak onların düzeyine inerek bu tedavileri anlatmalı, güvencelerini vermeliyiz ve tabii ki etik, ahlaklı, dürüst olarak çalışarak biz onları kendimiz gibi görerek, yani onların oturduğu yerde kendimiz oturuyor olarak görerek her şeyi açıklayıp anlatmalıyız.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı.
Ben de çok uzun yıllar Sağlık Bakanlığı'nda hem Bilim Komisyonu'nda hem denetleme komitelerinde çalıştım ve bu işi en titiz de kontrol eden kişilerden birisi olarak önce bu güvenceyi veriyoruz ve
Hı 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 hı. Bir tabii hanım duyarlılığı da var orada değil mi?
tabii ki, tabii ki, tabii ki.
İçselleştirip meseleyi.
Ve bunlara çok geniş zaman ayırıyoruz. Gerekirse her şeyi tek tek gösteriyoruz, anlatıyoruz ve onlar hakikaten sonunda şunu söylüyorlar. Hocam şundan eminiz ki siz bizim kadar bu iş için uğraşıyorsunuz.
Hmm.
İmkanı yok burada bir karışmanın, bir düzensizliğin, bir sıkıntının olmasının diye ifade ediyorlar.
Hı.
Bu da tabii ki daha büyük bir pozitif enerjiyle işlerin çok daha iyi gitmesini sağlıyor.
Hı hı.
Tabii biraz önce şeyden bahsediyorduk. Laboratuvarın ruhsat alabilmesi için belli standart koşullar var ama teknoloji o kadar hızlı ilerliyor ki ve bu konuda ciddi yatırım yapmanız gerekiyor.
Hı hı. Hı.
Yani bu bilinçte, bu anlayışta ileriyi görerek, birkaç adım önden giderek bu işleri organize etmemiz gerekiyor.
Hı. Peki hocam, şu an bir merkezde başarılı bir laboratuvar çalışması için olmazsa olmaz ne olmalı?
Şimdi tabii biz tüp bebek laboratuvarında doğal yapıyı taklit ediyoruz aslında.
Hı.
Yani normal bir gebelik kendiliğinden nasıl oluyorsa biz bunu yardımcı üreme tekniği olarak doğala yakın olarak yapıyoruz ve nasıl bir annenin rahmi, yumurtalıkları, çocuk yolları, tüpleri önemliyse oradaki bütün vücut ısılarını, pH dengelerini, karbondioksit, oksijen dengelerini, beslenme koşullarını en doğal şekilde yakalayarak gitmek zorundayız.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ve son yıllarda hakikaten tüp bebek tedavilerinde devrim yaratan nitelikte olan örneğin embriyoskop teknolojisi.
Evet.
Şu anda bizim uyguladığımız bu teknikte tamamen anne rahminde gebelik oluşuyor gibi kapalı bir sistemde o döllenmiş yumurtalar rahatsız edilmeden, hiçbir dengeleri bozulmadan dışarıya kontrole eski sistemlerde çıkarıp mikroskopta kontrollerini yapıp tekrar inkübatör dediğimiz yapılara koyuyorduk mesela.
Hı.
Şimdi her bir yumurtayı bir mikroskop sürekli takip ediyor. Ve böylelikle bizim laboratuvarda döllenmiş yumurtalarımız dışarıya çıkarak şoklanma etkisine uğramadan tamamen doğal ortamında çok daha iyi gelişiyor ve büyük oranda başarıyı etkiliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ayrıca bu izlem sürecinde biz hiçbir şeyi gözden kaçırmadığımız için döllenmenin sağlıklı olup olmadığını, embriyo gelişirken bölünme hızlarının tam tespitine yönelik olarak yaklaşımla daha kaliteli embriyoyu genetik olarak ve morfolojik görüntüsel olarak en sağlıklısını tespit ederek transfer edebiliyoruz.
Hı. Hı.
Bu da tabii ki çok yükselen başarı demek.
Hı hı.
Ayrıca laboratuvarda tabii genel hastane konseptinde olduğu vakit büyük bir sağlık kuruluşunun işe titizlikle yaklaşımının çok büyük önemi olduğunu düşünüyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü standartta aynı şeyleri uygulasanız da oranın hijyeni, sterilitesi, havalandırması, kalitesi, partikül sayısı ve bunların kontrolündeki sistemler ve uyguladığınız zaten sizin hastane olarak bir kalite standardınız var.
Bunlar bile önemli.
Bunu düşürmeyeceğiniz kesin sınırlar var.
Hı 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 hı.
Bu sınırlar içerisinde gittiğinizde zaten tüp bebek tedavisi de otomatik olarak çok daha iyi bir noktada yüksek başarıyla gitmeye başlıyor.
Evet. Bir telefonumuz var. İsmini verdim izleyicimiz, bilemedim ama efendim günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Allah'a şükür efendim, hamdolsun bizler deyiz. İsminizi vermediniz. Peki, peki sorunuzu alalım.
Evet.
Buyurun.
Benim gelinim hakkında sormak istediğim şey vardı. Onlar bütün tahlillerden geçtiler. 2,5 senelik evliler. Sperm hareketsizliği var.
Var.
Dolaylı yoldan da kalabilirsin diyorlar ama maalesef bunun ne kadar maliyeti olur diye istiyoruz bir başvuru yapmaya.
Şimdi 2,5 yıllık evliler, oğlunuzda sperm kalitesizliği var ve siz artık herhalde büyük anne olmak istiyorsunuz ki dediniz ben bir arayayım.
Tabii ki.
Tamam.
Tabii ki.
Yayınları daha çok büyük anne olmak isteyenler arıyor değil mi? Dede olmak isteyenler arıyor hocam. Ama şimdi biz yayında maliyet verme şansına sahip değiliz değil mi hocam?
Teşekkür.
Reklam yasakları var.
Değiliz. Evet, zaten bunlar da 3 aşağı 5 yukarı genel itibariyle aynı seviyede gidiyor. Ve şunu söyleyelim, örneğin bir Amerika'ya, bir Avrupa'ya, İngiltere'ye göre son derece ekonomik Türkiye'de.
Hı. Çok fark var. 4'te 1 falan.
Kesinlikle bu kadar yüksek kalitede bir hizmete son derece ekonomik olduğunu ve kendilerini çok zorlamayacağını söyleyebiliriz.
Şimdi ben böyle zamanlarda teşbih yapıyorum, benzetme yapıyorum. Mesela diyorum ki hocam, o hani gelinle damat bir hafta gittiler. Atıyorum Antalya'da orta karar bir otelde tatil yaptılar. Aşağı yukarı işte uçuş yol gideri falan derken işte o 5-6 günlük tatil hemen hemen denk.
Hatta daha ekonomiyiz biz. <laughs>
Şimdi böyle söyleyebiliyorum ki kafalarında bir fikir uyansın izleyicilerimizin de.
Evet, evet, evet. Her aşamada da zaten hastalarımız için elimizden geleni hakikaten yapıyoruz.
Değil mi?
Kurum olarak da yapıyoruz.
Peki. Şimdi hocam bir butik tedavi var. Neden var? Kişiye özel. Yani az önceki hanımefendinin geliniyle damadı geldi. Ona uygulanacak olan tedaviyle Fatma Hanım'a uygulanacak tedavi hiçbir zaman aynı olmayacak. Ama insanların kafasında hala şu var, şöyle zannediyorlar. İşte ilaçlar aynı, uygulandığı süre aynı, bütün işlemleri aynı, standart zannediyorlar. Ama böyle bir şey yok bu tedavilerde değil mi? Kişiye özel butik bir tedavi var.
Evet. Ve inanın aslında bu sektörde bazı merkezler tarafından da yaratılan yanlış bir uygulama.
Hı.
Bize o kadar çok vakalar geliyor ki hocam biz işte başka merkezlerle telefonda konuştuk. Bakınız telefonda konuştuk.
Hı.
Yaşımız şu şöyle dedik. Dediler ki bize biz tedavinizi başlatırız, sizin ilaçlarınızı kullanırsınız. Hatta orada bir iki tane ultrason yaptırırsınız.
Hı.
Bize gelirsiniz, kolaylıkla da her şeyiniz olur. Böyle bir anlayış gerçekten yok.
Vaatte bulunmak bu.
Evet ve son derece hayal kırıklığıyla sonuçlanan, yan etki riski çok yüksek olan tedavi seçenekleri bu şekilde oluyor. Onun için gerçek anlamda hani sözde değil özde kişiye özel olması lazım ve siz bir vakayı tanımadan, özelliklerini bilmeden, O kadar birbirinden farklı davranabiliyor ki aynı yaştaki, aynı kilodaki, benzer hormon profilindeki iki hanım ya da eşlerinin sperm kalitesi o kadar farklı olabiliyor ki bazen emek harcayarak birkaç ay, 2-3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay vakayı tam yüksek başarıyı elde etmek için emek harcamanız gerekiyor ve bunu da tabii ki hastaya bilgi vererek, inandırarak doğru bir şekilde gitmeniz gerekiyor.
Hı hı. Hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim öyle örneklerimiz oluyor. Mesela farklı bir şehirden geliyor. Hocam geldik, tamam hemen başlayalım ama o ay onlar için en uygun ay değil. Biz bunu sabırla anlatıyoruz, destekliyoruz, güzel bir ilişki kuruyoruz ve sonucu birlikte olumlu olarak aldığımızda hakikaten o zaman gerçek yürekten teşekkür ediyorlar.
Hı. Hı hı.
O nedenle evet, kesinlikle çifte özel olması lazım. Tedavilerin de ve bu yumurtlama tedavileri o kadar birbirinden farklı ki kullandığınız hormon iğnelerinin çeşidi, dozu, aynı zamanda hastanın ekonomisini de düşünerek, maddi ve manevi koruyarak siz bütün bunları organize ederek gitmeniz gerekiyor.
Tabii.
Sonuçta aynı başarıyı elde edeceğiniz 4-5 birim daha fazla fiyatta da tedavi yapabilirsiniz. Ama bunu güzel bir şekilde organize ederseniz hem yüksek başarıyı daha ekonomik olarak da alıyoruz.
Hı. Tabii.
Bu da hasta dostu protokoller. Minimal stimülasyon, daha yumuşak protokol dediğimiz düşük doz hormonlarla gitmek, daha yakın takip etmek ve böylelikle şunu da biliyoruz ki biz kendi bilimsel çalışmalarımızdan da yumurtalar daha kaliteli, daha doğal çıkıyor.
Hı. Hı hı.
Bazen biraz sonra konuşacağız bu yumurta rezervi düşük hanımlarda.
Hı hı.
Zaten bünyenin vereceği belli bir cevap var. Siz buna eğer çok yüksek hormon yüklerseniz aynı sonucu alacaksınız ama kesinlikle genetiği daha bozuk yumurta alacaksınız. Onun için konuya hakim olarak onun bünyesine yönelik gerekirse sadece haplarla, yumurtalığı destekleyen özel kürlerle, tedavilerle giderek çok daha kolay ve çok daha yüksek başarıya gidecek kaliteli yumurta alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve böyle çiftlerde üstelik şimdi maddi manevi de hastamızı destekleyerek sunduğumuz bazı özel programlar var. Embriyo havuzu oluşturmak gibi.
Onları soracağım size. Dursun Bey hattımızdaymış. Bir beyefendi arıyor bizi. Dursun Beyciğim iyi sabahlar, günaydın.
Günaydın efendim, hayırlı sabahlar.
Size de buyurun sorunuzu alalım.
Hocama sorum olacaktı. Biz şimdi tüp bebek tedavisi gördük de şu an üçüncü denememiz.
Hı hı.
Allah nasip etti. Şu anda dün kalp atışlarını dinledik.
Ah çok şükür. Hı.
Hocama şunu soracağım. Yani bundan sonra acaba bunun bir tehlikesi veya ne bileyim yani Nasıl davranmalı? Yani bol istirahat mı? Yoksa ne bileyim yani böyle merdiven inip çıkıyor.
Dursun Bey, kaç yıldan sonra evliliğinizde çocuk sahibi oluyorsunuz?
4. yılımız.
4. yıl. Kıymetli bebekler bunlar hocam. Bakın nasıl babalık heyecanı, değil mi?
Evet, yani çok sevinçliyiz.
Gözünüz aydın.
Evet, çok sevinçliyiz. Allah razı olsun.
Gözünüz aydın. Allah tamamını erdirsin inşallah. Hoşça kalın.
Amin, sağ olun.
Hoşça kalın.
Teşekkür.
Hocam şimdi bu bebekler hakikaten aile içinde, sülale içinde o kadar kıymetli ki. Bundan sonra mesela kalp atışını duymuş aile bir oh çekmiş derinden. Bundan sonra nasıl bakmaları lazım hanımefendiye?
Öncelikle sevgili hastamızın mutluluğunu can yürekten paylaşıyoruz.
Hı hı.
Gözleri aydın. Esasen gebelik takibinde tüp bebek teknolojileriyle elde edilen gebeliklerde daha artan bir risk yok. Biz yıllarca da binlerce bebeğin analizlerinden bunu elde ettik ve hatta şöyle de enteresan bir sonuç çıktı.
Hı.
Bu vakalar çok daha yakın takip edildikleri için doğumdaki sonuçları çok daha sağlıklı ve iyi gidiyor titiz takibe bağlı olarak.
Hı.
Eşinin yaşı ve altta yatan risk faktörleri iyi analiz edildikten sonra kendiliğinden gebe kalmış bir vakadan esasen bir farkları yok.
Hı.
Ama gebelik takibi tabii ki kendi içinde özel olarak organize olması gerekir.
Hı hı. Hı hı. Gerekiyor. Peki hocam şimdi şunu da sorayım. Tüp bebek tedavisi olduğu doktorunun devamını, takibini yapması ve doğuma da öyle devam etmesi avantaj mıdır mesela bu durumlarda?
Şimdi şöyle bir şey oluyor Meral Hanım, tabii aranızda o kadar özel bir ilişki kuruluyor ki o emek, o birlikte heyecanı yaşamanız, bunu tabii ki çok talep ediyorlar ama birçok şehir dışından gelen vakanız var, yurt dışından birçok hastalarınız geliyor ve biz sabırla hani telefonlarla, maillerle onlara yardımcı oluyoruz gebelik takibinde de kesinlikle.
Hı hı. Aynen öyle. Tabii. Hmm.
Fakat tabii ki artık gebe kaldıktan sonra da merkezle ve ekiple iletişim halinde olarak normal takiplere de devam edebilir.
Hı hı. Devam ediyor süreç. Peki şimdi az önce dediniz ki embriyo havuzu. Bu bir yenilik bildiğim kadarıyla. Ve özellikle hangi çiftler için idealdir embriyo havuzunu kullanmak tedavi esnasında?
Şimdi biz bir vakamız tedaviye başladığında ön analizleriyle genel bir yüzde hesaplaması yapıyoruz.
Hı.
Yaşı, rezervi, sperm faktörleri ve bizim yüzlerce, binlerce bu gruba giren hastamızın yüzdeleriyle çok net ve dürüst bir şekilde başarı şanslarını veriyoruz.
Hı.
Tabii bu başarı şansını etkileyen en önemli faktörlerden birisi kadın yaşı ve yumurta sayısı kaçınılmaz olarak.
Hı. Hı. Hı.
Yaş ilerledikçe ne oluyor? Yumurta sayısı azalıyor. Aynı zamanda genetik kalite düşüyor.
Hı.
Buna bağlı olarak da embriyo kalitesi ve gebelik oranları düşüyor kaçınılmaz bir şekilde. Ve siz ne kadar iyi bir tedavi yapsanız da bir tedavide alacağınız yumurta sayısı ve elde edeceğiniz kaliteli embriyo sayısı belli.
O zaman bazı vakalarda çok fazla hormon yüklemeden bir tedavide aldığınız yumurtalardan en kaliteli embriyoyu geliştirerek donduruyorsunuz.
Evet.
Daha sonraki takip eden dönemlerde de yine çok hafif stimülasyonlarla ve bazen ilaçsız tüp bebek yöntemleriyle gelişen doğal yumurtasından tekrar embriyo geliştirerek bu havuzu genişletebiliyorsunuz.
Hı.
Hedef ne? Başarıyı artırmak bir ve belki de 2-3 tedavi içinde yeterli olacak embriyo sayısına ulaşmak.
Hı.
Biz buna embriyo havuzu sistemi diyoruz. Bunu tabii yaşı ilerleyip bekar olan, evlenmeyen hanımlar için de yumurta dondurma imkanlarının önü açıldı yasal olarak da Sağlık Bakanlığı tarafından.
Aynen öyle. Aynen.
Biz kurala uygun raporlarını çıkararak çok titiz bir tedavide aynı şekilde yumurta havuzu da oluşturuyoruz.
Peki tamam, o yumurta havuzu da oluşuyor ya. Şimdi hanımların çoğu merak ediyor bunu, ben biliyorum. Kaç yaşına kadar yumurtalarını aldırabilirler bu hanımlar?
Şimdi tabii her aynı yaştaki kadının yumurta sayı ve kalitesi aynı değil.
Aynı değil.
Önce iyi bir analiz yapılıp rezervler tespit edilip buna göre bilgilerin verilmesi lazım. Tabii bu mümkün oldukça 40 yaşından evvel olursa yumurta kalitesi açısından daha olumlu bir şey.
Hı.
Lakin 40 yaşını geçip de yumurta sayısı kalitesi daha iyi seyreden vakalarda da belki bir değil birkaç kere de dondurarak bu şans sonuçta hani kümülatif bir şekilde, biriken bir şekilde de artacaktır.
Hı. Hı.
O vakanın özelliğine göre değerlendirilmesi lazım.
Yine tetkiklerinin yapılması lazım anladığım kadarıyla.
Kesinlikle, kesinlikle. Eğer fayda görmeyecekse de bunu da dürüst bir şekilde söyleyerek, bakınız böyle bir işe girseniz de yumurta dondursanız da bu çözülüp de embriyo gelişimi olduğu vakit gebelik oranlarınız çok düşük olacaktır.
Gerek yok.
İsterseniz bu kadar zahmete girmeyebilirsiniz diye de dürüst ve net bir şekilde de vakaların bilgilendirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle hocam. Hatay'dan Fatma Hanım hattımızdaymış. Fatma Hanımcığım günaydın.
Merhaba hocam, günaydın. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Buyurun hocam.
Hocam, ben geçen aylarda rahim filmi çektim. Rahim filmimde ilk başta bir iki defa hocam ilaç sıktığında kanallar tıkalıymış, açtım dedi. Direkt aşılama yaptık bu ay. Bundan sonraki aşamada tutmazsa direkt tüp bebeğe mi gitsem yoksa aşılamaya mı devam etsem?
Evet. Hoşça kalın.
Şimdi tabii rahim filminde filmin çok titiz ve sakin bir şekilde çekilmesi gerekiyor. Çünkü bazen rahim filminde kullandığımız ilaçları çok hızlı bir şekilde verirsek, hasta da kendini o esnada çok kasarsa yalancı olarak tüpler tıkalıymış gibi olabiliyor. Sizde de muhtemelen böyle oldu ve hani ilaçla açıldı dendi. Bazen çok ufak tıkaçlar, tüpün içindeki biriken ufak partiküller, oradaki salgılara bağlı tıkaçlar açılarak da rahim filminden sonra evet Tüplerde belli bir açılma sağlanabiliyor. Şimdi bir kere aşılama yaptırmışsınız ama sizin yumurta kaliteniz ve sperm kaliteniz çok önemli. Yani sadece tüplerin açık olması tek başına yeterli bir faktör değil. Buna göre iyi bir analiz edilerek sizin aşılamada bir iki kere daha uygularsanız yüzdeniz ne olacak? Size özel bunun iletilmesi lazım. Sadece bazen bir kere aşılama olumsuz oldu diye hemen tüp bebeğe geçmek de doğru değildir. Bazı vakada da aşılamayla çok vakit kaybetmek maddi manevi bir kayıp olabilir.
Evet Fatma Hanım.
Onun için hani onların özelliklerine özel değerlendirilmesi lazım.
İşte burada kişiye özel tedavi ortaya çıkıyor.
Aynen öyle.
Peki hocam, embriyo ve yumurta havuzu, evet güzel imkanlar, yenilikler.
Aynen öyle.
Şansımızı artıracak başka yenilikler var mı bu ara?
Evet, son dönemlerde laboratuvarda tabii biz embriyoyu geliştirirken, yani döllenen yumurtadan çocuk başlangıcı hücrelere geçerken biraz önce söylediğimiz gibi vücudu taklit ediyoruz. Yani rahim içi salgıları, tüplerin salgılarını taklit eden, embriyonun ihtiyacına cevap veren sıvılar içerisinde gelişimlerini sağlıyoruz. Ve bu sıvılarda hakikaten çok hızlı da bir ilerleme oluyor. Daha kaliteli embriyo oluşturan, gebelik hızını daha yukarıya çıkaran ve embriyoskop sistemiyle birlikte sürekli izlem sistemiyle birleştirdiğinizde çok mükemmel sonuçlara ulaşıyorsunuz.
Aynen.
Son dönemde daha genetik kalitesi iyi olan embriyoyu destekleyerek seçen ve geliştiren özel embriyogen, blastgen sıvılarıyla bayağı önemli aşamalar kaydedildi. Önceden bu sıvılar sadece döllenmeden sonraki ikinci, üçüncü gün için yeteri kadar imkan verebiliyordu. Şimdi ileri evre blastosist dediğimiz, yani anne rahmine yapışmaya, yerleşmeye hazır ileri evre embriyonun gelişimine kadar yetecek seride üretildi ve bunu da çok dikkatli yine vakanın özelliğine göre seçerek uyguladığımızda özellikle tekrarlayan başarısızlık, tekrarlayan gebelik kaybı vakalarında çok yüz güldürücü sonuçlara ulaştık.
Hı hı. Miktarda. Hı hı. Evet, bunlar maliyeti etkiliyor mu hocam?
Maliyeti belli oranda etkiliyor ama tabii ki sizin uyguladığınız bu paket programların kapsamı dahilinde biz birçok ileri teknolojiyi de hastalarımıza evet otomatik olarak o paketin içinde sunuyoruz.
Zaten kullanıyorsunuz.
Buna gayret ediyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum hocam. Sizi yeniden görmek güzeldi.
Ben teşekkür ederim.
Ümit ediyoruz 2016'da yeni yeni bebekler olur. Siz de o tedavilerden sonra çok mutlu oluyorsunuz çünkü biliyorum o bebekler her doğduğunda.
Evet, aileniz genişler. Evet, hakikaten, hakikaten öyle.
Sosyal medyanızda da görüyorum ben o paylaşımları. Sağ olun, var olun hocam.
Siz sağ olun.
Değerli izleyiciler, Sağlık Merkezi'nin sonuna geldik. Yarın programda miyom, polip, çikolata kistleri, bütün bu hanımlara dair sorunlar ve gebeliğe etkileri olacak. Doktor Aret Kamar bizlerle olacak. Yarın sabah birlikte oluncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin. Hoşça